Herkese günaydın. Ee, ben Profesör Doktor Başaran Gençdoğan, Atatürk Üniversitesi Kazım Karabekir Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölümü Psikolojik Danışma Rehberlik Anabilim Dalı Başkanıyım. Ee, sizlerle e, filial terapi eğitimi yapacağız iki gün süren. E, filial terapi nedir? E, teorik olarak onu anlatmaya çalışacağım. E, tabii burada e, filial e, terapi e, ailenin de için içine katıldığı, özellikle ailenin eğitildiği, ailenin yer aldığı bir oyun terapi yaklaşımıdır. E, neden oyun terapi? Çünkü çocuklarla yetişkinler gibi çocuklar kendilerini ifade edemezler. Çocuklarla yetişkinlerde olduğu gibi bir e, terapi yürütemezsiniz. Bu yüzden e, çocuklarla çalışırken oyun terapi ağırlıklı olarak çalışılmaktadır. E, bu eğitimdeki göreceğimiz konu başlıkları şunlar: oyun terapisi nedir? Çocuk merkezli oyun terapi, filial terapi nedir? Filial terapinin geçmişi, filial terapinin kuramsal arka planından bahsedeceğim. Temel filial terapi becerilerinden, filial terapi sürecinin nasıl olduğundan, farklı filial terapi uygulamaları var, ondan bahsedeceğim. Çocuk ebeveyn ilişki terapisi özellikle bizim e, ele alacağımız konu. E, bu benim e, bir doktor öğrencimin doktora tezinde e, yaptığımız bir çalışma. on haftalık süren ebeveyn çocuk ilişki terapisi odaklı psikoeğitim programının seanslarından bahsedeceğim. Araştırmacının rolü nedir filial terapide? Çünkü aileyi işin içine katıyoruz dedik. Filial oyun terapisinin uygulandığı durumlardan bahsedeceğim. E, neden oyun seansları uyguluyoruz? Onu anlatmaya çalışacağım. Filial terapinin hedefleri nedir? Nereye ulaşmak istiyor? E, süpervizyonlu oyun seansları aşaması var. Burada terapist e, ailelere süpervizyon veriyor. Ev oyun seansları ve genelleştirme aşamasından bahsedeceğiz. Ve en sonunda da sonlandırma anlatacağız ve öylece filial terapiyi bitirmiş olacağız. İki günlük eğitim sonunda. E, bu ana başlıkları da bir yoğun, aslında her ana başlığın içinde de çok sayıda alt başlık var. Yoğun bir eğitim olacak. E, filial terapi ile ilgili hem terapi odasındaki oyuncaklar, terapi odasının şekli nedir falan, bunlarla ilgili çok ayrıntılı bilgilendirmeler yapacağım. Herkesi filial terapi eğitimine bekliyorum. İyi günler diliyorum.